Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle alışverişimi gösteriyorum. Şimdi ilk başta şöyle lila bir bandana aldım. Bu on dokuz bu on dokuz lira doksan dokuz kuruştu, yani yirmi lira. Şöyle tatlış bir bandana aldım. Şimdi bunu açacağım. Şöyle. Ben bandana çok istiyordum. Bakın şu. Bu arada takmayı bilmeyenler için göstereyim. Bandana almak isteyenler, ta- takamayanlar. Bir saniye. Bir dakika. Böyle boğazınıza geçiriyorsunuz. Sonra bu kısmını alıp böyle yapıyorsunuz. Sonra saçınızı böyle düzeltiyorsunuz. Yakıştı mı bana canlarım? Bu arada arkadaşlar şu an yüz yirmi beş aboneyim. iki yüz aboneye lütfen beni ulaştırın. Şimdi bunu bu gitti. Ve şöyle tatlı bir kağıt seti aldım. Bunu hemen açalım. Çok merak ediyorum bunu özellikle. Tacı ama çok ihtiyacım vardı. Bandanaya da bir tık ihtiyacım vardı. İhtiyaçlarımı aldım daha doğrusu. Şöyle, çok güzel dokusu bu arada bunun. Çok iyi. Ben bunu çok iyi kullanırım. Ha, bu zannettiğim değilmiş. Şu elle geçirmelik şeylerdenmiş. Ben böyle tak, taktığımızlardan sandım. Şöyle çok güzel duruyor. Ben bunları bu arada günlük hayatta da kullanırım. Ama şu tacı evde kullanırım sadece. Ay, arkadaşlar minik bir sorun yaşandı. Evet. Devam edelim. Şu, bu annemin, bunu geçeceğim o yüzden. Gözlüğüm bu. Şöyle bir toka aldım. Çok güzel. Bu saçımı tam tutuyor. Saçım biraz uzamaya başladığı için toka almam gerekiyordu. Bir tane daha aldım ama onu şu an gösteremeyeceğim çünkü odamda. Şu, bir de bir tane şeffaf aldım. Bir de bunun kahverengisini almıştım. Çok güzel. Ve son olarak arkadaşlar şöyle tatlış bir <laughs> ay şöyle tatlış bir civciv aldım. Çok tatlı bence. Yani ben bunu anahtar, ben bunu şey çantama takarım. Günlük çantama da takabilirim. Ama büyük ihtimal okul çantama takarım. Ama çok tatlı değil mi? Şuna bakın. Ya, inanılmaz tatlı. Ben alışverişime bayıldım. Anne, sence alışverişim nasıl olmuş?
Harika.
İhtiyaçlarımı almış oldum ama. Değil mi?
Hı hı.
Tacize mesela çok ihtiyacım vardı.
Tokalara da çok ihtiyacım vardı. Bandana ve şu ördek bir tık istek ama.
Ya öyle o civciv çok güzel.
Evet ama bandana ihtiyaç. Böyle dışarıda mesela önüme gelmesini istemediğim zaman niye taç takıyorum? Bandana takayım. Da- daha da güzel duruyor. Neyse canlarım, öptüm. Bay bay.